Hı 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 hı. Anne bak. Aa, kızım yapma. He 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 he. Anne al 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 al. Ya kızım ya, benim onlara alerjim var, yapma. Tamam. Peki ben nereye koyayım? Hmm, şimdilik bizim dolaba koyabilirsin. Ben de şu bulaşıkları yıkıyorum. Anne neden benim bebek sandalyeme oturdun? Lan. Heh. Lan. Heh. Bunları yıkıyorum işte. Tamam. Hemen şunu şöyle koyayım. Sessiz olsana birazcık. Uyumaya çalışıyorum burada. Tamam ya. Hatta birazcık sesini de kıs. Tamam. Hatta sen neden burada oynuyorsun? Aa yeter ama ya. Bir şikayet, bir şikayet. Sus. Vallahi bak. Delirtme lan beni. Lan beni delirtme lan. Vallahi. Neyse. Ben yatakta zıplayacağım. Gerçekten bebekliğine döndün artık. Bebekken çok şımarıktın. Artık daha şımarık oldun. Sus. Allah'ım ya. Ben de şunu yıkayıp as aslında artık. Oğlum yine gözlüğüm çıktı lan. Kızım sen bu gözlüğü al lan. Heh. Heh. Neyse tamam. Anne ne oldu? Kızım hadi sen gel seni uyutayım. Anne ya ben uyumak istemiyorum. Sus. Hadi yat. <sighs> Melis nerede? Hala uyuyor mu? Evet. Sen nereden biliyorsun lan? Allah bilir. Baba benim tabletimin üstüne oturuyorsun. Al sen de oyna. Kızım lan oğlum. Neden yüzüm kapatıyorsun? Hehe. Küçükken sen de çok yaramazdın. Ya ya hayır ya. Ablam yaramazdı. Hmm. Ya uykum yok işte ya. Ben annemin yatağında uyuyacağım. Heh. Tabletim nerede? Ablama tabletini soracağım. Anne. Efendim. Ee, tuvalette böcek var. Ne? Tamam. Dur ben de geliyorum. Ben de.
Hehe. Tamam. Şimdi şuradan. He. Buradan nasıl ineceğim de? Bir dakika. Heh. Tamam. Saklayayım şuraya. Şurada dur tablet sen. Tabletini nereye koyayım? Tamam, buraya koyayım. Hehehe. Lan ben neden bunun içine girdim? Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Hani nerede böcek? Kızım. Anne ne oldu? Böcek mi var? Anne böcek var lan. Hani böcek nerede böcek? Ben neden göremiyorum? Ben kör müyüm? Yo, sen kör değilsin. Sus la. Böcek falan yok burada. Gidelim hadi. Böcek mi var? Böcek mi var? Yo, ne böceği lan? He, öyle dedin de. Allah'ım. Neyse. Ben oturuyorum. Tamam, ben de şurada video çekeyim. Lan sandalye neden yok? Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Neyse biz de gidelim artık. Anne ya sessiz olun. Tamam. Oğlum bu adam ne yapıyor lan? Her zaman ham, ha, aynı harfi söyleyip duruyor. Bak o program nerede? Heh. Bak mesela. P diyor, hamburger lan, hamburger. M koyacağım lan. Neyse. Heh, annem yok değil mi? Şimdi hazır. Tabletim. Annemin tableti ama olsun. Benim tabletim sayılır. <laughs> Ben şurada da uyuyayım. Uyumayacağım daha doğrusu. Tabletimi açabilir miyim? Tamam. Sonra oyunuma gideyim. Oyunum. Heh, tamam, şeker krallığı. Ee, bilmiyorum. Neyse. Uyumayacağım. Ay ben bir bakayım kızıma ne yapıyor. Ay, odama gelme. Tamam. Ben sorayım markete gidelim mi diye. Hadi ona bir şeyler alıp da gelin. Tamam anne. Kardeşim. Heh, tamam. Kimse de yok. Kardeşim. Eyvah, abim geliyor. Çabuk sakla sakla. Abim geliyor, abim geliyor. Sakla şunu da kapat. Lan geliyor lan. Kapat şunu. Kapatsana. Neyse böyle açık kalsın. Ee, Efendim abi. Lan sen nereye geldin? Hadi markete gidelim. Tamam gel. Market, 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 market. Allah'ım. İyice market beynisi oldu ya. Anne anahtar var mı? Var. Abi bak orada. Tamam. Anahtarı aldım, ben gidiyorum. Tamam. Bombacı bulay. Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. Neyse. Oyunu kapatayım. Bir saniye. Tamam. Anne ne yapıyorsun? Abimin birazcık tabletiyle de ben oynayabilir miyim? Oyna. Hehe, B S oynayacağım. Lan nerede? Lan sildi mi lan bu B S? Yo. Sen nereden biliyorsun anne ya? Neyse. Hadi gel istediğini alalım. Tamam ben tutayım. Hı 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 hı. Nerede? Nerede benim istediklerim? Abi oyuncak yerine gidiyorum. Hayır. Oyuncakçıdan alırız. Tamam. Yarın değil oyuncakçıya gidelim. Tamam. Oyuncak yani, oyuncak yani. Hadi bir tane al, kıyamadım. Bir tane mi? Sadece bir tane mi? Evet, sadece bir tane. Hmm, tamam. O zaman ben şu, şunu alacağım. Ama o yüz lira. Ne? Tamam alıyoruz, alıyoruz. <clears throat> Nasıl yani? Bildiğini alıyoruz. Bak futbol topu var. Futbol topu mu? Alıyoruz. Yalnız o futbol topu bin lira. Olsun bana ne? Hemen paketle. Ee, alabilir miyim? Beyefendi parayı ödemediniz. Gidiyorum ben lan. Abi ya parayı ödemedim. Bana para ver. Al bu para. Lan bu ne? Lan bu ne? Tamam tamam şaka yaptım. Üf, abi, abi ya. Alın şu parayı. Kızım şuradan para çekip de gel. Ben senin kızın mıyım? Yo. E o zaman neden bana kızın diyorsun? Lan. Neyse oradan para çek size. Gider misiniz? Aa, ilk önce ben çıkacaktım ama. Şu cüzdanı da verin. Lan cüzdanı çalıyor elimden. Lan cüzdanda para bile yok. Neyse. Para çekip de geleyim. yüz lira dedi. on, yirmi, otuz, dur, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Tamam yüz lira. Hemen şunları şey yapayım, ödeyeyim. Lan nerede kaldı? Gelip getiriyorum ya. Sabret azıcık.
Heh, tamam yüz lira. Getirdim yüz lira. Yalnız onların hepsi yüz elli liraydı. Ne? Neyse boş ver. Sen bu yüz lirayı al, bereketine gör kardeş. Tamam, teşekkürler. Oradan bir elli lira daha verin. Tamam. Hadi git abla. Allah'ım ya. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. elli lira. Tamam. Götüreyim hemen. Lan paya uçma lan. Gel lan buraya. Tuttum parayı. Çik çik çik. Lan para mı uçuyor? Neyse siz şunu koyun da. Ne olur ne olmaz. Hadi güle güle. Ben bu topu aldım. Abi hadi gidelim. Tamam gidiyoruz. Tamam eve geldik. Abi şimdi annemler der ki o topa kaç para verdin dersen yüz lira mı vereceğim diyeceğim. Ee, elli lira vereyim diyeceğim. Anne abim bu topa, hayır hayır sakın. Abim bu topa yüz lira verdi. Ne? yüz lira verdi. E, bu oyuncağı da bu elli lira verdi. Ne? He tamam. Onu bir sonraki bölümde çekelim mi? Oley. Arkadaşlar videomuzu sevdiyseniz abone olup like attıysanız görüşürüz. Bye bye.